Aritmetik dizinin özellikleri 1. Arkadaşlar 1. Bir aritmetik dizinin baştan ve sondan eşit uzunluktaki olan terimlerin toplamları birbirine eşittir. Yani A1, A2, A3, A4, A5, A6 olsun. Yani diyor ki burada şu A1 ile A6'nın toplamı eşittir A2 ile A5'in toplamınadır. A2 artı A5 o da eşittir A3 ile A4'ün toplamıdır. Buradan demek istediği olay bu arkadaşlar. P küçük n olmak üzere bir aritmetik dizinin genel terimi AN eşittir AP artı n eksi P çarpı D ve ortak farkı da D eşittir AN eksi AP bölü N eksi B formülüyle de bulunabilir. Tabi biz yine hatırlarsanız yapmış olduğum kazanımdaki anlatıma göre bulacağız. Örneğin AN eşittir A1, A2, A3 nokta nokta AN eksi 1 ve AN olmak üzere A1 artı AN, A2 artı AN eksi 1 nokta nokta eşittir diyor. Burada da arkadaşlar eşitliğin özelliği geçerlidir. Dizisi aritmetik dizi olduğuna göre arkadaşlar B artı C artı D toplamı kaçtır diyor. Hatırlayın gençler, bunu şöyle aralıklı bir şekilde yazayım görmemiz için. A, B, C, D, E ve 33'tü. Şurada mavi kalem aldım. 9 ile 33'ün toplamı arkadaşlar. Yani 9 artı 33 eşittir A ile E'nin toplamına, A artı E'ye, o da eşittir B ile D'nin toplamına. Şurası eşittir olacak tabi. B ile D'nin toplamına, o da eşittir 2C'ye eşittir. Burada 42 eşittir 2C'den, buradan C'nin ben 21 olduğunu yakalıyorum. Arkadaşlar bu durumda B artı D'nin de ne olduğunu yakalamış oluyorum. 2C yani 42'den. Bu da cepte dursun. Sonra bu ikisini kullanacağım. Ne soruyor bana? B artı C artı D toplamını soruyor. 42 artı 21'den bu da eşittir 63'tür sevgili gençler. Bunu ikinci yoldan şöyle yapabilirsiniz. Fakat çok uzun olacağı için o yolu tercih etmedim. Mesela A1'e 9 vermiş. A6 da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pardon. A7 de 33'müş. Yani A1 artı 6D 33 ise arkadaşlar buradan siyah kalem alıyorum. A1 9'du. 9 artı 6D eşittir 33'ten 6D eşittir 24. D'nin 4 olduğunu buluyorum. Yani burada ne bulmuş oluyorum? Ortak farkı 4 bulmuş oluyorum. Artık bundan sonra 9'dan sonra ne gelecek A için? A 13 olacak.
17 olacak. Bakın hep 4 ekliyorum. 21 olacak. 25 olacak. 29 olacak ve 33'e gelecek sonra da. Hangilerinin toplamını soruyor? B, C, D yani şunları, şunun toplamını bu, bu ve bunun toplamını soruyor. O zaman renkli kalem alıyorum arkadaşlar. B artı C artı D eşittir 17 artı 21 artı 25'ten yine eşittir gençler 17, 38, 43 yine 63 çıktığını görüyoruz. Olduğuna göre diyor arkadaşlar bu dizinin 12. terimi kaçtır? Yol haritamı belirliyorum. 12. terimi bulmam için A12 ne olmalı gençler? A1 artı 11 çarpı D. Demek ki bana A1 ve D lazım. Hatırlayın ne demiştim? A1 eşittir x artı 3 birinci terim. A2 eşittir 21 eksi x ikinci terim. A3 eşittir 2x eksi 1 üçüncü terim. O zaman A2 eksi A1 farkı eşittir A3 eksi A2 farkına eşit olmalıydı. Neden? Çünkü bu da D ortak fark. Arkadaşlar bu da D ortak fark. Peki. Bundan sonrasını yapmayanı döverler. Yani 21 eksi x'ten A1'i çıkartıyorum arkadaşlar. X artı 3 eşittir. A3'ten yani 2x eksi 1'den de A2 çıkartıyorum. 21 eksi x. Sonra bunları toparlayalım. 21 eksi x eksi x eksi 3 eşittir arkadaşlar. 2x eksi 1 eksi 21 artı x. Bunları bir düzenleyelim. 18 eksi 2x sol taraf. Sağ taraf ise 3x eksi 22. Toparladığım zaman bakın bu 3, 2x'i buraya sallıyorum. 22 de buraya sallıyorum. 22, 30, 40. 40 eşittir 5x gençler. Buradan x eşittir 8 çıkıyor. Peki bu bize ne kolaylık sağlayacak? Hocam yerine koyarız dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Demek ki A1'imiz eşittir 8 artı 3'ten 11. A2 eşittir 21 eksi 8'den 13. A3 de eşittir 16, 15. Peki D'miz kaç burada? 2. Farkındaysanız hep D2 çıkıyor. Bundan sonra artık şu işlemi kullanıyorum arkadaşlar. Bana bu sorulmuştu. Siyah kalemi alalım. O zaman A12 eşittir A1 yani 11 artı 11 çarpı 2'den 11 artı 22 gençler. Bu durumda A12 eşittir 33 sonucuna ulaşırız. Olan aritmetik dizinin 15. terimi kaçtır diyor. Arkadaşlar yine yol haritam belli. A15 eşittir. Ne yapmamız gerekiyor? A1 artı 14 çarpı D. Bu cepte dursun. Peki A 4. terimi 24 diyor. A1 artı 3D eşittir 24'tür gençler. Bu burada var. Bir de A1 artı 6D eşittir 42 diyor. Çünkü neden? A bu A4 buna eşit. A7 de buna eşit.
Bundan sonra yok etme metodu uyguluyorum. Bakın şu 3 turda yok etmeyi uyguluyorum. Gençler bu arada evde köpek olduğu için köpeğimiz var. O da ara sıra havlıyor. Sizlere selam veriyor. Yanlış anlamayın lütfen. Eksi eksi A1 eksi 3D eşittir eksi 24. Buradan da A1 artı 6D eşittir 42 olacak. Buradan taraf tarafa topladığınız zaman arkadaşlar bunlar cırt cırt gitti. 3D eşittir 18, D eşittir 6 çıkıyor. Yani ortak farkımız 6. Herhangi bir tanesini şunu da koyuyorum yerine. A1 artı 3 kere 6 18 eşittir 24'ten A1 de 6 çıkıyor şansa. Bundan sonra A15'i soruyor idi bize gençler. A15 eşittir A1 yani 6 artı 14 çarpı 6'dan. Burada 6 artı 6 kere 4 24 84. A15 eşittir 90 çıkar sevgili gençler. Dizinin ortak farkı kaçtır diyor. Arkadaşlar yine bakın aynı mantıkta yürüyeceğim. Ben biri şuraya yapmak istiyorum uygun görürseniz. 1. A1 eşittir 7 diyor. A1, A2, A3, A4, A5, A6. A6 da 37'ymiş. A6'yı nasıl açardık? A1 artı 5D eşittir 37'den. A1'in yerine 7 koyuyorum. 7 artı 5 çarpı D eşittir 37. Bu durumda gençler 5 çarpı D eşittir 30, D eşittir 6 çıkıyor. Yani birinci seçeneği yakaladık. O zaman ikinci seçeneğe gidelim. B artı D bölü C eksi A farkı veya oranı kaçtır diyor. O zaman ne yapalım? A'yı bulalım şimdi. Bakın şöyle yapıyorum. 7, A, B, C, D ve 37 olarak verilmiş. D'yi biz ne bulduk? Ortak farkı 6 olarak bulduk. Mavi kalemi aldım. 7. 7'ye bir 6 ekleyin. 13. Bir 6 ekleyin 19. Bir 6 ekleyin 25. Bir 6 ekleyin 31. Bundan sonra 37. Bakın ulaştık amacımıza. Bundan sonrasını yapmayanı döverler arkadaşlar. B diyor. B şuradaki bakın B eşittir 19. D neresi? 31. D 31. C neresi? C eşittir arkadaşlar 25. Ve A da 13'müş. İşlemini yapalım bunların. Yani B artı D bölü C eksi A eşittir gençler. B artı D 19 artı 31 bölü C eksi A 25 eksi 13'ten. Burası 40, 50 bölü arkadaşlar 25'ten 13 çıkar 12. Sadeleştirdiğiniz zaman 25 bölü 6 sonucuna ulaşırsınız arkadaşlar.